Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu yüz yetmiş lira. Velsoft'tan kaydırmaz tabanlı ev babeti geliyor otuz altı kırk numara aralığında, adet fiyatı seksen lira. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar, altmış liralık fiyatı olacak. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar, çift taraflı kullanılabilen bir ürün dört yüz seksen lira. Elit rattan sehpa geliyor, yüz seksen liralık fiyatı var. Dik kenarlı tabak geliyor on altı santimetre arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı otuz lira. Plastik kollu sandalye geliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Cam borosilikat kulplu kupa geliyor, çift cidarlı bir ürün yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Sinbo'dan mini abajur geliyor, iki yıl garantili yüz seksen lira. Kauçuk salon bitkisi geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Erkek oduncu gömlek geliyor, medium large, X large ve iki X large bedenlerde iki yüz doksan lira fiyatı. Slazenger'dan kapüşonlu çocuk polar geliyor, fermuarlı bir ürün. Yan cepleri de fermuarlı arkadaşlar, üç yüz liralık fiyatı var. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar, yüzde yirmi indirimli bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var. Yeşil cam sunum tabağı yirmi santimetrelik yüz elli lira fiyatı. Çay makinesi geliyor, iki yıl arçelik garantili bu ürün bin beş yüz liralık fiyatı var. Yeşil cam meyve tabağı yirmi üç santimetrelik yüz elli liralık fiyatı var. Erkek terlik çeşitleri geliyor, kırk bir kırk dört numara aralığında adet fiyatı seksen lira olacak. V I P Ahmet'ten çok amaçlı mikser seti üç yüz liralık fiyatı var. Slazenger'dan kadın polar geliyor arkadaşlar. Fermuarlı bir ürün, iki farklı rengi mevcut. Small, medium large, X large bedenlerde adet fiyatı üç yüz altmış lira. Figürlü keçe organizer geliyor, yüz liralık fiyatı var. Altılı kapaklı cam kavanoz geliyor arkadaşlar, altmış liralık fiyatı var. Taraklı makyaj aynası geliyor, yüz otuz liralık fiyatı olacak. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar, yüzde otuz dört indirimli bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı var bu ürünün. Sinbo'dan iki yıl garantili kuarts ısıtıcı geliyor, beş yüz elli lira olacak fiyatı. Silikon mikro yastık gelecek, elliye seksen santimetrelik yüz liralık fiyatı var. Banyo paspas seti geliyor, ikili set arkadaşlar, iki yüz elli lira fiyatı. Mikrofiber yorgan geliyor, çift kişilik, fiyatı dört yüz lira olacak. Büyük tabure geliyor, seksen liralık fiyatı olacak. sekiz bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar, fiyatı bin lira olacak. Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Çalışma masası geliyor arkadaşlar, dört yüz otuz liralık fiyatı var.
Katlanır puf geliyor, üç yüz liralık fiyatı var. Elit Rat'tan tabure geliyor, yüz liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi geliyor, pamuklu ve çift taraflı kullanılabilen bir ürün, dört yüz liralık fiyatı var. Üçlü katlanır bebek küveti seti geliyor arkadaşlar, yedi yüz liralık set fiyatı var bu ürünün. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor, çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün, altı yüz liralık fiyatı var. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar, yüzde yüz pamuk bu ürün, iki yüz liralık fiyatı olacak. Skytech'ten altmış beş inçlik dört K L E D T V geliyor, iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut, on yedi bin altı yüz liralık fiyatı var. Küçük tabaklık geliyor gümüş renkte, yüz elli lira fiyatı. V I P Ahmet'ten kare saklama kabı yedi yüz mililitrelik kırk yedi liralık fiyatı var. İki katlı banyo köşe rafı gelecek, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Slazenger'dan masaj barı gelecek yüz lira. Çift fonksiyonlu sprey yağlık geliyor dört yüz elli litrelik, farklı kapak renkleri mevcut, fiyatı yüz lira. Kağıt havluluk geliyor iki yüz liralık fiyatı var. Retro mutfak sepeti geliyor yüz yetmiş liralık fiyatı var. Yeşil cam çerez tabağı on iki santimetrelik kırk beş lira olacak fiyatı. Çelik halatlı anahtarlı emniyet kilidi seksen lira. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam dört yıl garantili bin sekiz yüz lira. Velsoft kaymaz tabanlı halı geliyor altı yüz liralık fiyatı var. Çok amaçlı sehpa geliyor yüz otuz lira, farklı renkleri mevcut. Fenoti markasından kırk iki inç Full H D Android Smart L E D T V iki yıl garantili bir ürün yedi bin liralık fiyatı olacak. Kelepçeli pasta kek kalıbı geliyor yirmi altı santimetrelik, fiyatı iki yüz lira. Peluş çocuk yastığı geliyor iki yüz kırk lira fiyatı. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap geliyor sekiz yüz lira fiyatı. Altılı kiraz desen çay kaşığı geliyor altılı set fiyatı iki yüz lira. Kadın polar geliyor fermuarlı bir ürün small, medium, large, X large bedenlerde Slazenger markasından geliyor bu ürün üç yüz altmış liralık fiyatı var. Fitilli halı geliyor yüz yirmiye yüz seksen santimetre ebatlarında altı yüz lira fiyatı. V I P Ahmet'ten üç yüz elli mililitrelik kare saklama kabı geliyor otuz yedi liralık fiyatı var. Plastik kollu sandalye geliyor iki yüz otuz liralık fiyatı var.
Astronot projeksiyon lamba geliyor, kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı beş yüz lira olacak. Silikon mikro yastık gelecek elliye yetmiş santimetre ebatlarında, fiyatı yüz lira. Skytech'ten altmış beş inçlik dört K L E D T V geliyor, iki yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut, on yedi bin altı yüz liralık fiyatı var. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar, yüzde yirmi indirimli bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var. Slazenger'dan kadın polar geliyor arkadaşlar. Fermuarlı bir ürün, iki farklı rengi mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı üç yüz altmış lira. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar. yüzde otuz dört indirimli bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı var bu ürünün. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar. Çift taraflı kullanılabilen bir ürün, dört yüz seksen lira. Altılı kapaklı cam kavanoz geliyor arkadaşlar. altmış liralık fiyatı var. Retro mutfak sepeti geliyor. yüz yetmiş liralık fiyatı var. V I P Ahmet'ten bin iki yüz mililitrelik kare saklama kabı geliyor. altmış lira fiyatı. Bebek ağız silme mendili geliyor. Dörtlü yüzde yüz pamuk ürün, altmış liralık fiyatı var. Pamuklu çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz altmış lira. Sinbo'dan dikey şarjlı süpürge iki yıl garantili dört bin üç yüz liralık fiyatı var. Çocuk panduf geliyor otuz bir otuz beş numara aralığında, farklı renk ve desenleri mevcut, yüz otuz liralık fiyatı var. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti elli lira, kontrol kalemi ve elektrik bandı kırk lira, Japon yapıştırıcısı otuz beş lira, paketleme bandı da yirmi sekiz liralık fiyatı var. Sinbo üç katlı ışıklı raf geliyor, iki yıl garantili beş yüz elli lira. V I P Ahmet'ten yoğurt süzme aparatı geliyor, üç litrelik üç yüz liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi geliyor, altı yüz liralık fiyatı olacak. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. üç basamaklı merdiven geliyor, yedi yüz lira. dört artı bir merdiven geliyor, yedi yüz lira fiyatı. Polisan'dan kuarts iç cephe boyası geliyor. Kumsal beji ve marjinal gri renklerde on kilogramlık iki yüz seksen lira. Kuarts tavan boyası on yedi buçuk kilogram üç yüz elli liralık fiyatı var. Katlanır ahşap bistro set gelecek arkadaşlar, bin üç yüz liralık fiyatı var. Bebek yorganı geliyor, fiyatı yüz elli lira olacak. Mini mutfak çakmağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz lira. Plastik kollu sandalye geliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. İki katlı banyo köşe rafı gelecek, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Erkek oduncu gömlek geliyor. Medium large, X large ve iki X large bedenlerde iki yüz doksan lira fiyatı. Silikon mikro yastık gelecek elliye seksen santimetrelik yüz liralık fiyatı var. Yeşil cam çerez tabağı on iki santimetrelik kırk beş lira olacak fiyatı. Küçük tabaklık geliyor gümüş renkte yüz elli lira fiyatı. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar yüzde yüz pamuk bu ürün iki yüz liralık fiyatı olacak. Katlanır puf geliyor üç yüz liralık fiyatı var. Slazenger'dan masaj barı gelecek yüz lira. Mikrofiber yorgan geliyor tek kişilik yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre ebatlarında üç yüz elli lira fiyatı. Keçe organizer geliyor altmış lira. Flanel gömlek geliyor medium large, X large ve iki X large bedenlerde fiyatı iki yüz altmış lira. Kadın terlik çeşitleri geliyor arkadaşlar otuz yedi kırk numara aralığında adet fiyatı seksen lira. Çalışma masası geliyor arkadaşlar yedi yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. İkili çocuk çorabı geliyor. Farklı renkleri mevcut. yirmi üç yirmi altı numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün elli liralık fiyatı var. Kadın ev botu geliyor otuz yedi kırk numara aralığında iki yüz elli lira fiyatı.